Bu çok sağlam bir kaya değil değil mi enişte?
He?
Çok sağlam bir kaya değil burası bak. Görüyor musun?
Hakikaten ha.
Yani çok elimle ufalanıyor, dökülüyor yan duvar.
Zaten hep yukarıdan dökülmüş.
Tabii dökülmüş, daha da dökülmeye devam eder.
Yani hep çok dökülmüş yani.
Şurası küçücük gibi gözüküyordu şu ara dışarıdan. 200 metresi var herhalde. Allahu Ekber, yarasalar.
Çok saçma yapmışlar. Bu çok eski mesela ya.
Çok saç. Ne?
Çok çok eski gibi abi, baksana şuraya. Sadece oymuşlar adamı.
Çok aşırı eski değil mi işte? Beton ne zaman atabilirler?
Ya bunları sonradan da yapmış olabilirler diyeceğim ama.